İçerik, içerik, içerik derken şöyle bir animasyonla karşılaştım. İster çizin, isterseniz bir karakteri içeriye aktarın. Önemli olan burada yaratıcılığınızı geliştirmek ve çocuklarınızla güzel vakit geçirmek arkadaşlar. Kalemlerimizin bittiğini fark ettik. Şöyle kalemleri açalım, çizmeye devam edelim. Anne babalara sesleniyorum. Bu aktiviteler çok önemli. Mutlaka dikkat edin. İlk aşama tamam. Onayı aldıktan sonra bu çizimin, yani bu boyamanın bir tane fotoğrafını çekmem gerekiyor. Şöyle ayarlayalım. Ayarladıktan sonra fotoğrafı çektik. Karşınızda Minyon. Diğer aşamaya geçelim. Meta'nın oluşturduğu Animated Drawings diye bir site var. Buraya giriyorsunuz, fotoğrafı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra tarama yapıyor. Kırpıyorsunuz, kırptıktan sonra bekliyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Daha sonra burada pipetleri ayarlıyoruz. Yani referans noktalarını ayarlıyoruz ve karşınızda birden fazla animasyon çeşidi. Bu ve bunun gibi içerikler için video beğenip paylaşmayı, arada bir kaydetmeyi unutmazsan sevinirim. Kendine iyi bak. Görüşürüz.